Burası Adana'nın kalbi, Taşkapı. Öyle elini kolunu sallayarak giremezsin, adamı oyarlar. Adana'nın en belalı çetesi bu mahallede. Başlarında da Ramo diye bir delikanlı var. Asıl işleri mazot kaçakçılığı ama ne ararsan onlarda.
Ölüme bu kadar yakın olmaktan çok korkuyorum artık.
Kimse sana bir şey yapamaz.
Beni en çok korkutan da o zaten. Ölüm bana olduğundan daha yakın sana.
Ben asıl ne zaman ölürüm biliyor musun? Sevdiklerimi koruyamadığımda.